Ben hazırlandım, şimdi dışarı çık Ay, okula gideceğim. Ama yani Burkan'ın güzelliğini göstereceğim şimdi size. Gösteremedim. Hemen gösteriyorum. İnanılmaz tatlı değil mi? Çok hoşuma gitti yani. Neyse. Geç kaldım, hadi gidelim. Arkadaşlar biz ilk iki derse gittik. Üçüncü derse gireceğiz ama hoca bize yakalamasın diye tuvalete saklanıyoruz.
Ben şu an tuvalete girdik.
<laughs>
Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar.
Dolar. Bak Beşiktaş'ta hepiniz der ya bak.
Partiler ve de diskolar.
Bu mesaj. Bu bir mesaj. Geç kaldım. Umarım yetişirim çünkü bu hoca devamsızlığı imza attırmıyor yani geç kalınca.
Eğer Not doksandan
Hemen role gir.
Hı. Canım işte ben de Londra'dan döndüm.
Kanatlı yüzükler aldım.
Ya onlar ne kadar basit şeyler ya.
Abi çok iyi. Ne kadar peki? Allah aşkına.
Vallahi kanka pahalıdır sanki ya.
Kanka bayağı pahalı sanki ama.
<laughs> Bayağı sanki.
E, yazmayacak kadar pahalıymış.
Yazmayacak kadar olur. Evet. Neyse bizim not kısasıydı.
Ama sen biz üç kişiyiz, üç tane bardak yeter işte abi.
Aynen.
Daha ne olsun?
Kanka bir şey söyleyeyim. Toplam alacak mıyız?
Şat bardakları.
Evet.
Hadi alalım. Kanka bunlar çok iyi.
Çok iyi.
Pipeti yok ama.
Bu pipet nerede? Pipet abla biz koyacağız.
Pipeti yok. Şu ne peki?
Onun silikonlu ama kanka o süt içmek için alınıyor.
Ya dur dur. Ben şok bardağı almak istiyorum. Şimdi farklı desenler hangiler? Bak şu net.
Bilemedim şu an.
Bunu net alıyorum.
Evet.
Bence bunu alalım de.
Evet.
Come on then. Bir tane bu olsun. Ee, bence şu da çok tatlı.
Evet o da olabilir.
Ama bu diğerlerinden farklı gibi sanki. Yok değilmiş. Da altı tane mi alalım? Migros'tan bunu aldık. Böyle kutulu bir şeydi. Bunu deneyeceğiz. Aleyna dışarıda yediği hiçbir çikolatadan memnun değil. Hepsi bok gibiymiş.
Evet, hepsi çok kötüydü.
Hiçbirini beğenmemiş. Bakalım bunu beğenecek. Bunu ben denerim. Al kanka.
Hmm. Güzel görünüyor.
İçi, içi dolgun gözüküyor.
Hmm.
Güzel mi?
Yediklerimden en iyisi.
Ben sana dedim güzel gözüküyor diye.
Güzel.
Şimdi ben deniyorum.
Ama sen ceviz ağacında yemişsin, seni kesmez.
Evet. Bize zarar etmiyor. Ama hı hı.
Ama koku güzel.
Abi ben bu bir haftadır asla uyanamıyorum ya. Her gün bir insan geç kalkabilir mi? Ve ne kadar erken yatarsam ya da geç yatarsam yatayım yok uyanamıyorum ya, uyanamıyorum. Bugün normalde bak dersim ikide ben erkenden uyanıp hazırlanacaktım. Şey pardon, erkenden uyanıp e, YouTube videosu hazırlayacaktım. Yükleyecektim, ondan sonra hazırlanıp çıkacaktım. Ben daha yeni uyandım. Ve okula yetişmeye çalışıyorum. Havalar da bir aşırı sıcak oluyor, bir aşırı soğuk oluyor. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Bunu gelip üzerine mont alacağım ama üşüyür, hava sıcak gibi, terleyecek gibi hissediyorum. Ama mesela dün üç kat vardı üstümde. Dondum. Yani tam anlamıyla dondum yani. Oğlum bu hava ne lan? Niye böyle? Hi guys. Ben hazırlandım bugün. Yine brownie <laughs> yemeye gideceğim. Abi bağımlılık yaptı. O tatlı bana bağımlılık yaptı yani. Eğer yakınınızda bir espresso lab varsa oraya gidin. Bir tane e, beyaz çikolatalı brownie alın. Üzerine beyaz çikolata döktürün. Birazcık Belçika çikolatası. Efsane lezzetli bir şey oluyor ya. Gerçekten. Yediğim günden beri onu aşeriyorum. Okula ektim bugün ayrıca. Ya üç gündür videoyu atacağım. Videoyu editledim. Videoyu atacağım, unutuyorum. Atacağım, unutuyorum. Atacağım, unutuyorum. Artık kaçırdım yani. Hafta sonunu bekleyeceğim. Yani <laughs> finaller de yaklaşıyor. Bakalım ne yapacağız. <gasps> Yüzüklerimi takmadım. Şimdi.
Ya biraz çek şunları. Şeyini çek.
Hi guys. Ben geç kaldım. O yüzden hemen alelacele çıktım. Outfitimi göstereyim dedim. Altıma böyle bir tane miniş etek hırka giydim. Tozluklarımı ayaklarımın üstüne böyle serdim. Çok tatlı olmadı mı? Abi biz okula geç ders şimdi.
Ben artık konuşmalarıma dikkat edeceğim. Çünkü Zührenaz'ın her videomu koyduğunu fark ettim. <laughs> İşin bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum ben. Artık konuşmayacağım.
Abi dersimiz dokuza başlıyor. Biz geç kaldık. Dedik ki on, yani ikinci derse girecek saat onda. Biz ona da geç kaldık şu an. Neyse. Ee, ve e, bu üç dersten sonraki derslerimiz de iptal oldu.
Biz en Güzel kombinlerimizi pazartesi günü yapıyoruz. Çünkü sabah gidip e, akşam çıkıyoruz.
Ay, akşam çıkıyoruz.
Bugün arkadaşlar akşam dersimiz iptal oldu. Ben diyorum ki gitmeyelim. Kombinimiz boşa gitmesin. Yani tekrar giyeriz bunları. Yok diyor.
Ve böyle mal gibi kaldık gidiyoruz. Kombinlerimiz de bu şekilde. Tabii bu
Bu renkleri uyduramadım.
<laughs> beceremedi ama. Of, hoca da ara vermiş, dört dakikamız var. Yani okula girip sınıfa çıkmamız için. Ama yetişebileceğimizi hiç düşünmüyorum şu an. Aleyna hala yok. Aleyna hala yok.
Aleyna zaten gelmesin amına koyayım.
Ha, Aleyna dönsün. Aleyna'nın hakkı yok galiba bu arada. Ben öldüm, bu beşinci oldu. Kaçtı kaçtı öyle kazandı.
Rujum silmiş ya.
Niye?
Ben sadece kendimi çekeceğim. Sizi istemiyorum. <laughs> Git ya. İstemiyorum. Bugün size albeni nasıl yenir onu anlatacağım.
Hmm. Telefonu değişti mi?
Hmm. Hı, tamam öyle tutsun. Ya albeni nasıl yenir onu anlatacağım.
Sen benim videolarımı izliyor musun Aleyna?
İlk izleyen bendim. Haberim var değil mi?
Yok.
Tamam.
YouTube videolarım var. Sen anlatmanı. Arkadaşlar. Bugün çantamdan devam ediyoruz. Çantamın içinde.
Oğlum şu dersten anlayan var mı anlatsın Allah.
Ben.
Oğlum lisede çok kolaydı ya.
İşte refleks.
Tablet yanında.
İyi ki getirmemişim, yoksa boşa taşımış olacaktım.
Yo. Not alırdım oğlum.
Ama neyin notunu alacağım gerizekalı.
Oğlum derste yasak. Lan ne yapıyorsunuz?
Kanka çok var mı?
Lan ne yapıyorsunuz?
Kes lan sesini.
Kaç bire geçmiş.
O zaman vantuz aldık. Kullanalım. Sefer tas bir katil. Ben mülayim sertim. Mıhlayın beni.
Arkadaşlar bu arada diye alıp patlıcan moru çıkan sivitimle hello. Hi guys. Lütfen bunu da başlat.
Hi guys.
Hadi üç beraber.
Hayır, şununla başla.
<laughs> Bir anda.
Üç beraber.
Tamam. Üç beraber.
Bir, iki, dört.
Hi guys.
Hi guys.
Allah aşkına ye, sonra yorumunu söyle. Kötü. Kanka sende sıra.
Yemeyeceğim ki.
Biraz seri olursak yalnız. Bıçakla ya, Allah'ım köylüsü. Köylüsün oğlum sen, köylü kendine gel.
Ne bıçağı kardeş.
Şey, Nusret gibi.
Aynen. Beğendik.
Nasıl?
Oğlum hamuru çok ince.
Arkadaşlar yarın e, sınavım var. Quizim var daha doğrusu. Ama yani... Ya bu Riot beni niye her seferinde atıyor ya? Ben oturumu açık bırakıyorum. Tamam atmamış, pardon. Pardon. Her hafta bu... Her hafta değil yani. Her gün boyuna güncelleme falan mı geliyor? Tam gelmemiş. Ama ne yapayım, öyle <laughs> gösterdim. Neyse işte yarın quizim var. Ee, ben eve gelip çalışacaktım. Eve geldim. Ama çalışmadım. Çünkü uyudum. Evde tadilat vardı. Onu böyle bitene kadar bekleyeyim dedim. Uyudum, uyandım, yemek yedim falan derken saat zaten oldu sekiz buçuk. Şimdi yani nasıl çalışayım? Bir yere oyun atayım dedim. Ondan sonra bir saat bakarım, ondan sonra yatarım uyurum. Sabah dokuzda ya. Bu arada bu vantuzu iyi ki almışım yani. Her yere sabitleyebiliyorum. Zaten şu sıralar üç oyuna full. Zaten Mobile Legends full oynuyorum. Takımdayım zaten. Ee, bir Valorant'a sardım. Bir de World War Z'ye sardım. Onun arkadaşlarımla oynuyoruz. Çok eğleniyorum ama. It's Christmas Eve, all I believe is Santa is here, but once a year, all girls and boys dreams. I see your face up then. Unutma Neon. Sen sahip olduğun güçten çok daha fazlasın. Göster kendini. Bu arada şöyle bir Tek Yürek diye bir diziye başladım. Böyle buz hokeyi falan. Yani ilk kez Türklerin böyle farklı bir sektörde, farklı bir sektörde, farklı bir konuyla, yani buz hokeyi gibi bir şeyle bir dizi çektiğini gördüm. Bu sıralar zaten buza çok ilgim olduğu için bir baktım zaten yirmi iki bölümmüş galiba. Ama güzel yani, fena değil. Bir de portakallarımı soydum. Onları yiyeceğim. <laughs> Çok fazla var ama bu beni anca kesiyor yani. Sonra diğer oyunumu oynamaya gideceğim. Bye.